En'am suresinin ilk üç ayetini okuyana gerçekten çok büyük mükafat ihsan edileceğini Abdullah İbni Mes'ud radıyallahu anh, ashab-ı kiram arasında dört büyük, yani dört meşhur Abdullah'tan biri olan Abdullah İbni Mes'ud radıyallahu anh'tan gerçekten muhteşem bir sahabe. Hepsi ayrı ayrı güzel ama kıymetli dostlar böyle işlerinde öyleleri var ki böyle isimlerini sık sık duyuyoruz. O mücadelelerini, yani hiçbirini birbirinden ayırt etme gibi lüksümüz niye yok? Niye? Hepsi Hazreti Peygamber Efendimizin dostu. Bu ilimlerin, bu irfanların bize ulaşması için hepsi mücadele etmiş. Abdullah İbni Mes'ud radıyallahu anh ayrı bir güzel kıymetli dostlar. Rabbim şefaatlerine nail eylesin. Sesiyle, ahlakıyla, güzelliğiyle muhteşem bir sahabe. Ashab-ı kiram arasında da biraz kendisine çokça yüklenilen, yani şöyle tabir edeyim, Ashab-ı kiram efendilerimiz de kendi aralarında şakalaşırken Abdullah İbni Mes'ud radıyallahu anh'la da çok şakalaşırlar. Neden? Abdullah İbni Mes'ud radıyallahu anh yapısı itibariyle çok zayıf bir sahabe. Yani hatta derler ki rüzgar estiği zaman Medine-i Münevvere'de Abdullah İbni Mes'ud radıyallahu anh'ı tutun derlerdi. Hani uçmasın rüzgarın, o kadar zayıf, cılız ama her zaman diyoruz ya, küffarın karşısında katı, şiddetli kaya gibi. Baba aslan, baba yiğit bir adam. Öyle. Ruhamâ'u beynehum diyor ya Cenab-ı Mevla, onlar kendi aralarında birbirlerine rahmetliler. Sahabe-i kiram efendilerimizi anlatıyor Cenab-ı Mevla Fetih Suresinin son ayetlerinde. Ruhamâ'u beynehum, birbirleri arasında birbirlerine çok merhametliler. İşte onlardan biri kıymetli dostlar Abdullah İbni Mes'ud radıyallahu anh rivayet ediyor ki Hazreti Peygamber Efendimiz buyurdular ki Men sallel fecre fi cemaatin ve ka'ade fi musallahu ve qara'a selase ayetin min evveli suretil en'am vekkelallahu bihi seb'ine meleken yusebbihûnallaha ve yestağfirûne lehu ila yevmil kıyame. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Şu, şu güzelliğe bakar mısın kıymetli dostlar? Yani bir mümin, bir Müslüman şu fazileti duyduktan sonra vallahi sabah namazından sonra bu güzellikleri kaçırmaz. Mübarek kalkıyorsun sabah namazına, e hemen dur, acele etme da, rızıkların taksim edildiği çok müstesna bir vakit. Çok bereketli bir vakit. Dua et. Bak ne kadar güzellikler var. Sabah namazının akabinde En'am suresinin ilk üç ayetini okuyan kimseye neler veriliyor? Bir duy. Gel bir bakalım, bir dinleyelim. Hazreti Peygamber Efendimiz ne buyurdular? Men salle fecre fi cemaatin, men sallel fecre fi cemaatin, kim sabah namazını cemaatle kılarsa, E bu aralar cemaatte gidemiyoruz. Malum hastalık var. Aralarımıza kara kediler girdi. Aramıza hastalık girdi. İnşallah şu hastalık kalkar da şöyle doya doya birbirlerimize sarılırız. Safları sıkılaştırırız. Aramıza şeytanı, şeytanlaşmış insanı sokmayız. Nefsi sokmayız. Kini, nefreti sokmayız inşallah. Bu da bize ders olmuş olsun. Öyle değil mi? Siz misiniz birbirlerinizden uzaklaşan? Müslümanlar, birbirlerinden kopanlar. Alın size ayrılık. İnşallah şu hastalık gider. Men sallel fecre fi cemaatin. Kim sabah namazını cemaatle kılarsa ve ka'ade fi musallahu ve namaz kıldığı yerde oturmaya devam ederse. Şimdi men salle men sallel fecre fi cemaatin buyurdu Hazreti Peygamber Efendimiz. Kim sabah namazını cemaatle kılarsa. Şimdi tedbir amaçlı gidemiyorsun camiye. Yine açık camilerimiz elhamdülillah gidebilen kardeşlerimiz sosyal mesafeye riayet ederek gidiyorlar. Ya gidemeyen mübarek hanımı dürt, zaten o da sabah namazına kalkmayacak mı? E çocuklar da kalkacak. Şimdi parmak ısıranlar var hocam. Ne diyorsun sen ya, çocuklar mucuklar. Yani alışkın olduğumuz şeyler boş ver. O, o mevzulara girmeyelim kıymetli dostlar. Kalkıyorlar. Bizim çocuklarımız, aile efradı hepsi sabah namazına kalkıyor. Elhamdülillah. Müslüman, mümin bir kimse sabah namazı olmazsa olur mu? Kalktı. E hadi şöyle bir cemaat yapalım. Hacı abi geçti. He. İyi musalla. Namaz kıldıracağı yere geçti. Arkada hanım var, çocuk var. <laughs> Allahu Ekber. Şu manzarayı anlatırken bile insanın içi bir hoş oluyor ya. E düşün, bizim içimiz hoş oluyorsa melekler nasıl bakar bu ev ahalisine? Sabah namazına kalkmış, hacı abim önde, kardeşim önde, arkada çocuklar, hanım saf tutmuşlar. Böyle bir eve rahmet yağar ya. Vallahi diyorum, abartmıyorum, laf olsun diye anlatmıyorum, edebiyat olsun diye söylemiyorum. Vallahi şu manzarayı gören melekler neler getirmez Cenab-ı Mevla'da. Cenab-ı Mevla tebessüm eder. Şöyle bir ev, şöyle bir manzarayı gördüğü zaman Cenab-ı Mevla meleklerine emir buyurur. Rahmet indirin, bereket indirin bu eve. Bu evden şeytanı, şeytanlaşmış insanları, huzursuzluğu, kini, nefreti, kavgayı, dövüşü, bereketsizliği bu evden uzaklaştırın der ya. Şöyle bir manzara ya. İnsanın bile içi hoş oluyor kıymetli dostlar. Ailesiyle beraber evde cemaatle namaz kılınca muhabbet, şöyle birbirlerinin yüzüne bakıyorsun, Allah'ın nuru yansımış mübarek. He? İşte gidemiyorsun. Men sallel fecre fi cemaatin, kim sabah namazını cemaatle kılarsa ve ka'de fi musallahu, ve namazını kıldığı yerde oturmaya devam ederse. Bakın dikkat edin. Sabah namazı kılındı. Hemen daha dua yok, tesbih yok, daha yatak soğumamış. Hurra yatağa koşma, dur mübarek, kaçmıyor yerinde.
Ve ka'de fi musallahu, oturduğu yerde oturdu. Ve kara'a selase ayetin, üç ayet okudu. Min evveli suretil en'am, En'am suresinin başındaki üç ayeti okursa. Bak bak bak, hangisi? En'am suresinin ilk üç ayeti. Bismillahirrahmanirrahim. Hangi ayetler onlar? Elhamdülillahillezî halakas semâvâti vel arda ve cealez zulümâti ven nur. Sümmellezîne keferû bi rabbihim ya'dilûn. Vellezî halakakum min tînin sümme qadâ ecelen ve ecelun müsemmen indehu sümme entum temterûn. Ve huvallahu fissemâvâti ve fil ard. Ya'lemu sirrakum ve cehrakum ve ya'lemu mâ teksibûn. Sadakallahul azim. Bu üç ayeti okursa geliyor. Sıkı durun. Vekkelallahu bihi seb'ine meleken. Bunu okuyunca Cenab-ı Mevla ona yetmiş tane vazifeli melek tayin eder. Okuyan şahsa yetmiş tane melek tayin eder. Onlar ne yapar? Yusebbihûnallaha. Allah'ı tesbih ederler. Subhanallah diye Allah'ı tesbih ederler. Ve yestağfirûne lehu. O okuyan kimseye de tevbe istiğfar ederler. Ya Rabbi, bu ayetleri okuyan kulunu affı mağfiret eyle. Ya Rabbi, bu kulunu bağışla diye dua ederler. Ne zamana kadar? İlâ yevmil kıyame. Kıyamet kopuncaya kadar. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Şu güzelliğe bakar mısın? Kim sabah namazını cemaatle kıldı? Ve ka'de fî musallahu. Oturduğu yerden kalkmadı. Namaz kıldığı yerden kalkmadı. Ve kara'a ayeten. Üç ayet okudu. Min evveli suretil En'am. En'am suresinin ilk üç ayetini okudu. Müjde ne? İlla bir şey bekliyoruz bize. Okuduysa hemen bir şey varsa müjde. Her zaman diyoruz. Doktora bile gidiyor adam. Ne istiyor? Hocam ben bu ilacı kullandım ama ne olacak? Söylesene. Uçacak mıyım? İyi olacak mıyım? He? Bunu bekliyor. Al sana müjde. Vekkelallahu bi seb'ine meleken. Bunu okuyan kimseye Allah yetmiş melek tayin eder. Yusebbihun Allah. Allah'ı tesbih ederler. Ve yestağfirûne lehu. Kıyamete kadar <laughs> parayla tutmaya çalışsan yetmiş kişi, kıymetli dostlar bir hesaplayalım. yetmiş kişiyi tut. He? Bir odaya topla, bir cemiyete topla. Bunların yemesi var, içmesi var, bakımı var, maaşı var. En düşük asgari ücret versen, he?
yetmiş ile çarp bakayım ne kadar para yapıyor? Bunların iaşesi var, yatacak yerleri var. yetmiş kişi sana sabah akşam dua edecek. Yapabilir misin? Kimin gücü yeter? He? Kimin gücü yetebilir? yetmiş kişi sana ne yapacak? Dua edecek. Sabah akşam. Bulabilir misin? Yapabilir misin? Ya Allah senin için yetmiş melek tayin ediyor. Bir de melek. He? La ya'sun Allah. Allah'a isyan etmeyen, tertemiz, günah denen, kire bulaşmamış yetmiş tane melek senin için tayin ediyor. Allah'ı tesbih ediyor. Ve yestagfirune lehu, senin için de Allah'a istiğfar ediyorlar. Ya Rabbi, bu ayeti kerimeleri okuyan kuluna affet, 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 bağışla ya Rabbi diye kıyamete kadar, ila yevmil kıyame, kıyamet sabahına kadar sana böyle yetmiş melek ne yapıyor? Tövbe istiğfar ediyor. Kaçar mı? Kaçmaz. Yapalım mı? Yapalım. Ne zaman? Hemen. Hemen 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 hemen. Derhal kıymetli dostlar. Bugünden itibaren, bugün geçti. Yapanlar yapıyor zaten. Duyanlar biliyor zaten. Yapmayanlar yarından itibaren ne yapacak? Yapmaya başlayacak inşallah. Rabbim kabul eylesin. Rabbim mahrum etmesin. Amin. Amin. Amin diyelim inşallah.